Evet sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, biz yine bugün takkalı ve düz dumanlımızı yine kaldıracağız arkadaşlar. Bakalım uçsunlar ne olacak bir görelim. Arkadaşlar bu sefer tok kaldırdık kuşlarımızı. Öyle söyleyeyim. Baştan nasıl olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Her halükarda uçurmaya çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar hemen yüklendiler yukarı. Umarım randıman alırız arkadaşlar. Hızlı hızlı uçmaya başladılar. Acaba atmaca mı var? Fake atıyorlar. İnşallah atmaca yoktur. Tekrardan görüşürüz dostlar. Sevgili dostlar, e, kuşlarımızı saldıktan sonra tam otuz beş otuz altı dakika geçti. Anca açabildik. Köpeklerimizi besledik. Yani diğer kuşlarımızı besledik. Arka tarafta biraz bir işimiz vardı, onu yaptık. Motorun kasasını bağladık. Ve buraya geldik. O yüzden biraz geç açtım arkadaşlar videoyu. Bu arada az evvel kuşlarımızı üç tane yere saldık. Kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Şurada olmaları lazım. Evet. Burada. Her gün takkalı dumanlı için arkadaşlar. Takkalı dumanlı çok oyunlu bir kuş arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman ben bu kuşu denedim. Çok oyunlu bir kuş. E, tabii aldığımızdan bu yana nereden baksanız bir dört beş ay falan geçti. E, bayağı yattı. Hatta kanadını falan çektim. Kuyruğu çekikti, kanadını çekmiştim. E, sırf yerde havayı görsün istemiştim o zamanlar arkadaşlar. O yüzden e, böyle yapmıştım. Şimdi kanatları geldi. Tamamladı kanatlarını arkadaşlar. E, bütün hepsini tamamlayınca ben de saldım arkadaşlar. Ama bu arada tabii biraz kuş salmış kendini. Yani takla konusunda salmış.
Kuşlarımız hafif bir rüzgar olmasına rağmen hemen hemen arkadaşlar bayağı bir süredir uçuyorlar. kırk dakikaya yaklaşıyor. Bakalım sevgili dostlar neler olacak göreceğiz. Bu arada arkadaşlar size ana kümesteki, yani ana kümeste çıkan, beton kümeste çıkan beyazları da göstereceğim. Umarım bir maşallah dersiniz. Diyorum ya işte pek göstermek istemiyorum. Mandayı devirenler var arkadaşlar. Baktıkları zaman mandayı devirenler var. Maşallah dediği zaman öküzü diz çöktürenler var. O yüzden pek göstermek istemiyorum. Ama maşallah alırız arkadaşlar. Orada üç yavrumuz var şimdi. Beyaz göreceksiniz yumruk kadar. Onları göstereceğim size. Daha çok bir sürü yavru yumurta var ama tabii ki zamanı gelince, belli bir zamana gelince hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Uçuyor kuşlarımız. Evet arkadaşlar kırk dakika falan oldu herhalde. Maşallah benim evlatlarıma. Bekleyeceğiz bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, kuşlarımız hala uçuyor. Öyle söyleyeyim. Evet, dumanlımız indi arkadaşlar. kırk beş dakikada dünkü gibi. Maşallah benim evladım üç. Bir on metre kadar çıktı arkadaşlar. Ufak ufak her gün alıştıracağız sevgili dostlar. Böyle yapacak sonunda. Bakın arkadaşlar tekrar göstereyim. Bugün de göstereyim. Ağzı nasıl açık. Takkalı dumanlının. Görün arkadaşlar. Dumanlımız uçuyor arkadaşlar. Bir saate yaklaştı. Bir kere sefere geldi. Hava çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Korkunç bir sıcak var. Bakın. Kaç dakika oldu ineli. Dumanlıyı görün arkadaşlar. Bakın.
Bakalım nereden gelecek? Evet. Aferin benim oğluma.
Maşallah benim evladıma tam bir saat üç dakikada indi arkadaşlar. Görüyorsunuz halini. Çok fazla zorlamayacağım. Hatta ben de sıcakta uçurdum. Anca işte üç sefer yapabildi arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercin'den bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet Beyaz İstanbul Güvercin dostları, size yavruları göstereceğim demiştim. Burada arkadaşlar şu beyaz yavrumuz var. Yine sevgili dostlar. Bakın burada tek büyüyen bir tane var. Bu ön perçem. Karşıda yumurtada arkadaşlar. Burada yumurtada. Burada yine yumurtada. Sabunumuz yumurtlayacak. Burada yine yumurtlayacak, yumurta, yumurtada arkadaşlar. Karşıda yine yumurtada sevgili dostlar. Burada da sabuniyle dumanlımız yumurtada. Burada yumurtada arkadaşlar. Yine burada yumurtada kuşlarımız. Buradaki dört beyazımız arkadaşlar. Beyaz yavrularımız için maşallah alırız arkadaşlar. Bunlar düz. Burada alttaki sevgili dostlar ön perçem. Merak edenlere Arap'ımız burada arkadaşlar. Bakın görün. Maşallah benim koca oğluma. Ona bir tane dişi bulacağız.